Küçük yaşta gurbet elde gezerdi.
Bugün işe çıkmamışsın.
Biraz dinlensin dedi Veysel abi. Sanki çok yoruluyorum. <laughs>
Biraz dinlensen ne olur?
Bir de yarın gece eğlensin demiş.
Fena mı?
Yola iyi de değil.
Neden iyi değil? Eğlenirsin. Kadınlar, kızlar, felekten bir gece çalarsın. Evinden, karından uzaksın zaten.
Yok. Ben böyle şey bilmem. Ayşem köyde tek başına, bensiz, sarı öküzsüz, üstelik borçluyken ben nasıl eğlenirim? Nasıl başkasına bakarım? Nasıl felekten bir gece çalarım? Ayşem bana umut bağlanmışken bunları nasıl yaparım? Ona nasıl ihanet ederim? Sevgisine, inanmışlığına nasıl hainlik ederim onun?
Güle güle canım, yine bekleriz. Aman efendim, hoş gelmişsiniz, telefon ettiniz, beklettiniz bizi.
Canım benim.
Nasılsın güzelim?
Hop.
Hadi canım, seç gönlünün güzelini. Hadi.
Yavrum.
Nereye gidiyorsun?
Nereye be? Erkek değil misin sen ha?
Ne mahcup adam.
Hayatım!
Ana! Erkeklik böyle mi belli oluyor?
Ben de varım, ben de!
Ha. Öyleyse buyurun.
Tabii.
Hepsini yolla yukarı bakayım. Hadi.
Hadi kızlar yukarı!
Durun lan! Teker teker gelin oğlum. Delikanlı olun birazdan. Hadi!
Aa. Yarım saat sonra hepsinin işi tamam. Hadi.
Hadi yukarı. Buyurun.
Polis, baskın var.
Burası namuslu bir ev. Ay!
Çocuklar gelin şöyle.
Ay, mahvoldum!
Arayın hepsinin üzerine.
Hadi kaçalım!
Kızlar!
Ay, basıldık, ay, ne yapacağız şimdi?
Neredesiniz kızlar? Ya ben yarım saattir yukarıda boşuna mı bekliyorum? Nerede sizin o ananız olacak zilli karı? Gösterin bakayım bana şunu. Aa, abo!
Götürün hepsini.
Ayşe! Ayşe kız!
Buyur döndü abla.
Al! Al da gözyaşı döktüğüm Bilal'ini gör!
Ne olmuş kız, hani nerede? Ver, ver bakayım. Abo! Bilo'ya bak, şehirli karıları! Ana! Boyun devrile Bilo! Aa, bak, bak! Bilo! Ah Bilo, bana bunu mu yapacaktın Bilo? Ah! Bilo! Yetişin komşular! Ben yandım komşular! Arabaların altında kal emi herif! Ah boyun devrile Bilo! Bilo yaktın beni, yaktın! Ah bakın! Bilo'ya bakın, Bilo'ya! Bilo'ya bakın, beni rezil etti ele güne!
Niçin gözyaşı döküp kendini telef ediyorsun?
Oh! Yandım, yandım! Muhterem mi? Muhterem mi, al bak! Oku bak! Bel bağladığım Bilo ne halde! Ah, beni rezil etti ele güne karşı! Ah, yandım ah! Niye gülersiniz? Benim yüreğim yanarken!
Nasıl gülmem kız Ayşe?
Ayşe'yi rezil etmiş demiyorsunuz ama! Artık beklemem onu!
Ne yapacaksın yani, boşanacak mısın?
Ne boşanması be muhterem mi? İstanbul'a gidip bulacağım onu! Hesabını soracağım bu yaptıklarının! Onu mahvedeceğim!
Ne oluyor Bilal? Gazetelerde resmin çıkmış ha? Meşhur olmuşsun seni kerata!
Ne meşhurluğu abi ya? Rezil olduk.
Ha, olur böyle şeyler. İşler nasıl?
Ne olsun abi, gitti çanta, geldi çanta. He.
Sen işine devam et Bilal. Rezilliğe gelince bu şöhretin çok işine yarar.
Aman abi ya.
Hı.
Aman.
Taze simitler buyur abi. Akşamın bunlar taze simitler. Simitler taze akşamın bunlar.
Aa! Ana!
Ha? Ne kaybettin?
Abi çantam kayboldu.
Çanta mı? Oradaki çanta değil mi?
Abi bu çanta bu taraftaydı, bu tarafa nasıl geçti?
Düşündüğün şeye bak. Sen sıkıntıdan ne yaptığını biliyor musun ki?
Abi tamam çanta manta ama kaybolsa emanet daha.
Heh.
<laughs> Gel bir çay iç Bilal.
Bir dakika gel.
Ben mi?
Bir şey söyleyeceğim, gizli, sırlı kapaklı.
Allah Allah.
He, gel gel.
Ne var?
Bakırlar. Hey. Davar gibi bakırlar.
Söyle.
Abi, bu çanta var ya, yolda elimden düştü açıldı.
İçinde ne vardı?
Bu vardı.
Bu nedir biliyor musun?
Vallahi bilmiyorum, paraya benziyor ama değil herhalde.
Çantanın içindekilerin hepsi tamam mı?
Hepsini topladım, bir tane düşmüştü, onu da buldum. Bizde emanete hıyanet olmaz abi.
Şifre mifre?
O kim?
Köfte möfte?
Yo, ben köfte yemem abi. Köfteci Nur abimi nereden tanısın? <laughs>
<laughs> Hasan!
Hadi gidin hadi.
Buyurun.
Al şu çantayı götür. Hadi hadi.
Hadi hadi. <laughs>
<laughs> Bak ne diyeceğim. Sen zaten benim çok güvendiğim bir kişisin.
Ben kerizim zaten.
<laughs>
Ne gülüyorsun? Keriz kime denir?
Senin gibisine.
Abi ben nerede, sen orada, Allah aşkına beni mi takip ediyorsun?
Ya neyini takip edeyim senin Bilal? Ekmek parası ne yaparsın? İstanbul kazan ben kepçe, çoluk çocuk evde ekmek bekler. Kolay mı ekmek götürmek?
Haklısın abi.
Çantanı verdin mi yerine?
He verdim. Abi yarın da Emirgan'dayız ha, İstersen oraya da gel.
Hı hı.
Ha bir dakika baksana abi, bu ne parası?
Nereden buldun?
Çanta açıldı, bu içinden çıktı.
Ha, iyi. Sende kalsın.
Ha.
Kimseye bir şey söyleme. Başın derde girmesin.
Ha. Ha, yok, duvar.